Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Bayağıdır YouTube'a özel video çekmiyordum. Bugün dedim bir farklılık olsun. Normalde videolarımı TikTok için çekiyorum ama sizleri de ihmal etmek istemiyorum. Tabi TikTok'ta biraz daha başarılı. Mesela oradaki videolarımız milyonlar izleniyor. Oradaki herhalde abonem 600 bine çok yaklaştı diyebilirim. Ama zaten şöyle bir durum var. Yani sadece platformların hani birinde başarılı olup takipçinin hani yüksek oluyor. Ama yani ben hiç tüm platformlarda takipçi sayısı böyle çok olan görmedim. Biz de o yüzden daha çok hani TikTok'a önem veriyoruz. Ama bugün de dedim YouTube'a yapalım, olmaz mı? Olur. Ve şunu söylemek istiyorum. Ben videoların hepsinde her zaman Cola Turka kullanıyorum. Yani çoğu işte boykot moykot mantığında çok laf söyleyen insanlar var yani. O yüzden Cola Turka'nın hem Türk malı hem de asidi ve şekeri biraz daha fazla. O da işimize geliyor. Yavaştan başlayalım. Güzel güzel. Böyle yavaş dolduracaksın ki köpürmeyecek. Biliyorum ben böyle sabrım gelmiyor çoğu zaman dolduruyorum da işte video için yavaş dolduralım dedik. Sizler nasılsınız, ne var ne yok? Bayağı da eskiden YouTube için videolar çekip selamlar gönderiyorduk. Bilmem ne, bayağı şeyler yapıyorduk. Yani oradaki takipçimi de oradaki kitlemi de özledim. Nasılsınız? Umarım haliniz keyfiniz yerindedir. Beni sorarsanız aynı. Bu yıl Alanya'ya gitmedim. Bu yıl Antep'teyim. Bakalım bundan sonra ne yapacağız da işte şu şey bir bitsin, kış bir bitsin. Ondan sonra artık yaza yavaştan bakacağız. Şöyle yine bir dönerimiz var. Normalde artık döner yemekten bağımlı olmuş hale geldim ama ne yazık ki en çok izlenen ve en çok sevilen nedir? Tavuk döner 1, Kayseri yağlaması 2. Bismillah diyelim, başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel, içi bol yaptırınca güzel oluyor. Dürümcünün turşusu bu da güzelmiş. Bu videoyu neden çekiyorum? Çünkü bugün tam YouTube'a başlayalı 3 yıl olmuş. Sizler için 3 yıldır burada devasa dürümler, devasa yemekler, bol porsiyonlar şeklinde video çekmeye çalışıyorum. Ha bana sorarsanız ne kadar başarılı olduğunu düşünüyorsun diye. Yani idare eder, idare eder. Yani elimden gelenin yani ASMR olarak her zaman en iyisini yapmaya çalışıyorum ama takdir ilahi sizlerin tabii ki.
Ne kadar zormuş yavaş yemesi. Vallahi yoruldum. Yani şu an Antep'teyim. Alanya gibi zorlu bir otelde, zorlu koşullarda çalışmıyorum ama hani inanın burası bence otelden daha çok yorucu. Burada bir restoranda çalışıyorum. Yani maaşı biraz az ama hani çalışma saatleri daha böyle nasıl söyleyeyim hani 8 saat, çok yorucu bir iş değil. Tabii ki otel günlerini özledim. Otel günleri özlenmez günler mi? Olmazsa gene gideriz yazın Alanya'ya. Vay be, tam 3 yıl olmuş. Çok teşekkür ederim abi. 3 yıldır yanımdasınız. Ne bileyim videonun altına yorumlar yapıyorsunuz. Eskiden abi seni çok seviyorum tarzı yorumlar çok gelirdi ama TikTok öncelik verdiğim için artık hani YouTube'a o kadar yorum gelmiyor ama ben yine de hani videoyu izlensin izlenmesin, takip edin etmeyin ama ben sizleri cidden seviyorum. Bu arada karnım çok acıktığı için konuşurken ağzım sulanıyor, kusura bakmayın. Ölmüşüm açlıktan. Vallahi bugün kahvaltı bile yapmadım. Çarşıda işlerim vardı. Gittim işte, gelirken de bizim bir dürümcü arkadaş var. Onun yanına uğradım. Dürümü kaptım. Hemen kameranın karşısına geçtim.
Sizler nasılsınız? Haliniz, keyifleriniz nasıl? Umarım iyidir. Yani bu 3 yıllık video serüveninde bende çok bir şey değişmedi. Yani halen her yaz Alanya'ya git. Ondan sonra Antep'e gel. Sadece şöyle bir farklılık oldu. Bu yıl 4 tane kedim oldu. Yani bu kedilerin hiçbiri cins değil. Bunları işte hep sokaktan buldum işte. Terk edilmiş yavrular işte. Birinin arabanın altında buldum, ağlıyordu. İşte bir tanesi annesiz. Bir tanesini belediyeye terk etmişler, oradan aldım. Bu yıl 4 tane kedim var ama sorumlulukları çok fazla. Sorunları, hastalıkları, mamaları bitmiyor ve ne yazık ki çok param gitti ama canları sağ olsun. Ben hani insanlardan çok artık ne yazık ki hayvanları seviyorum. En azından hayvanlar kıymet değer biliyor. Kıymet değer biliyorlar. O yüzden artık insanlarla pek işim olmuyor. Yani en azından hayvana bir parça mama döktüğün zaman sana gelip sarılıyor ve pardon, bu hani bence hiçbir insanın veremeyeceği tarzda bir sevgi veya duygu diye düşünüyorum. Bilmiyorum, sizin evcil hayvanınız var mı? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz ama ben hayvanları seviyorum usta. O yüzden sizlerden ricam şu soğuk kış günlerinde sokak hayvanları için kapınızın önüne olur, çöpün yanına olur. Birazcık su ve mama. Yani hani bunun için marketten gidin mama alın demiyorum. Hani artık yemekler bile hani çöpe atmak yerine bence hayvanlara vermeniz daha iyi olur diye düşünüyorum. Neyse, çok konuştuk, çok uzattık. Dürüm burada bizi bekliyor. Bunun haricinde yani çok büyük bir değişiklik yok. Şeyde, hayatımda hep aynı. Yaşıtlarım gibi erkenden evlenmedim. Yani Nisan'da 30'uz. Halen bekarım. Bekarlık sultanlık diyorlar ya.
Kedimin sesi geliyor, kusura bakmayın. Hemen hızlıca yiyelim. Videomuzu bitirelim. Ben bu son lokmayı yemeyeceğim. Kedilerim için ayıracağım. Mamaları var ama canlar döner de istiyor. Kapının önünde beni bekliyorlar. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Sizler de benim YouTube ailemsiniz. Daha fazla bu tarz konuşmalı mukbang isterseniz lütfen videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Çok iyi bakın kendinize. Allah'a emanetsiniz.